Evet arkadaşlar, yeni bir konuyla arkadaşlar döndük. Uzun bir süreden sonra kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili örnek götürüyor arkadaşlarımız. Buradaki örneklerimiz konuyu pekiştirecek kazanımlara ait örnekler. Birinci soru. Türdeş olmayan bir cisim. Şekil 1'de şekil 2'deki dengedir. Buna göre cismin kütle merkezi ya da ağırlık merkezi hangi noktadadır? Şimdi bir cisim herhangi bir ipe asıldığında ağırlık kuvveti ipin hizasından geçmelidir. Dolayısıyla bu soruda şöyle bakın dikkat, kalem alamamışız arkadaşlarım. Hemen kalem almamız lazım. Evet, kalem almamışız. Kalemi alıyoruz. Biraz. Önce kalemi güzel. Tamam. Burada arkadaşlar şu adamın kütle merkezi kesinlikle bu çizgi olmalı. Yani bu birinci şeklimize göre L ya da M olmalı. Aynı cismi şekil 2'deki bağladığında ipin uzantısında olması gerektiğinden dolayı buradan da K ya da L olmalı. İkisinin ortak kesişiminin L olduğunu gördük. Yani bu cismin kütle merkezi L noktası içerisinde. Dikkat. İkinci soru, dengede kalabilir kalamaz sorusu. Dengede kalıp kalmasını belirliyor. Derste de tekrarlamıştık. Şu ağırlık kuvvetinin şu temas yüzey alanı içerisinden geçmesi gerekiyor. Buradan geçmesi dengede kalamaz. Bu adamın ki bakın dikkat ağırlığı burada. Şununla bunun, şununla bunun ağırlık kuvveti tam ortada. Şununki de burada. Yine bakın dikkat, ikisininki aradan geçiyor. Dengede kalır, kalır, kalır. Buna bakıyorum zaten bu adamla bu adamınki, yani şu ikisininki tam burada. Bu da burada. Yine buradan bakın dikkat geçiyor, dengede kalır. Zaten bunun hiç devrilme ihtimali yok çünkü şu ikisininki burada, bu da burada olduğundan dolayı ne yapar arkadaşlar? Dengede kalır. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkına bakıyoruz arkadaşlarım. Şu taradığım iki tanesinin kütle merkezi tam burada ve bir tanesi de burada. Devrilmeye kalksa bu tarafa doğru saat yönü döneceğinden dolayı bu noktaya göre tork alırım. Bu adamın torku sıfır fakat bunun torku olduğunda ne yapmaz? Dengede kalmaz. Bize kalamaz soruyordu. D şıkkı dengede kalamaz arkadaşlar. Dikkat. Dengede kalabilmesi için cismin ağırlık kuvveti taban alanı, bakın temas ettiği taban alanı ne yapmalı? Geçmeli. Bu alandan geçmesi dengede kalamaz arkadaşlar. Tamam mı? Evet, geldik buraya. Aynı maddeden yapılmış şekildeki türdeş levhaların kütle merkezi neresi diyor arkadaşlar? Dikkat. Şimdi burada arkadaşlarım dikkat edeceğimiz şey şu. Şu üçgende kütle merkezi şöyle bir doğru üzerinde. Şununki bakın şu şekilde. Şununki tam burada mı? Doğru mu arkadaşlar? Tam ortada dikkat. Bununki tam ortada şöyle.
Şimdi burada hemen kalemin rengini değiştiriyorum. Şu adamın kütle merkezi burası, bunun da kütle merkezi burası. İkisinin ortak kütle merkezi tam şu ortada buluşuyor. Ve dikkat, şu üçgen ile şu üçgenin alanları toplamı diğer kareninkine eşit. O zaman bir tanesinin, yani şu üçgenle bu üçgenin kütle merkezi buradaysa, bununki de buradaysa, buradan çizgi çizdiğimde arkadaşlarım ikisinin ortak kütle merkezi şöyle çizdiğimde bakın buradaki toplam ağırlık aşağı doğru, toplam ağırlığım aşağı doğru eğer G varsa buradan da G olacağından dolayı tam orta noktası yani M, N arasında olmalıdır. Şurada bir <coughs> çok özür diliyoruz. Bir yanlışlık var. <coughs> Burası nedir arkadaşlar? N, M arası olmalı arkadaşlarım. Tamam mı? Biraz İngilizce yapmışlar, yanlış yapmışlar. Dikkat, cevap bu olacak. Geldik buraya. Diyor ki şekildeki sistemin kütle merkezi hangi noktalar olabilir? Demiştik ki biz şu şekilde derste çizmiştik. Biraz daha kalınlaştırayım, ince oldu. Görünmüyor arkadaşlar. Şöyle bu üçünün ortak kütle merkezi kesinlikle şu çizginin içinde kalmalı. Çizginin üzerinde olamaz. Yani çizginin üzerinde olamıyorsa N olamaz, P olamaz, K olamaz. Niye çizgi olamıyor? Çünkü atıyorum bakın M2 ile M3'ün bileşkesi bozulursa eğer M1 0 olsaydı sistemin kütle merkezi bozulurdu. Ama M1 0 olmadığından dolayı ne yapacak? Kütle merkezi içeri çekecek. Dolayısıyla sınırdakiler ve dışarıdaki olamaz. Sadece kim var? L ve M'ninki arkadaşlar olabilir. Tekrarlıyoruz. Kütlelerimizi nasıl verdiği önemli değil. Farklı versin. Bu üç kütlenin ortak kütle merkezi arkadaşlar. Nerede buluşuyor bakın dikkat. Ne yapıyorum? Şöyle çiziyorum bakın dikkat. Şöyle çiziyorum. Şu ve şu. Bu kırmızı çizgilerin üzerinde ve dışında olamaz. Sadece şu içerideki alanda olabilir. Buna dikkat. Böyle soru gelebilir. Evet. Diyor ki üçgen biçimli düzgün türdeş levha 1 ve 2'deki ne yapıyor? Dengede L'den birbirine tutturulmuş. Levhalar her biri L'den geçen düzlem etrafında dönebilir. Yani sanki burada bir menteşe var, hareket edebiliyor bu adam. Yani bu şuradaki şu mavi çizdiğim levha ile şu kırmızı çizdiğim levha bu nokta etrafında, şu etrafında rahatça dönebiliyor.
Diyor ki K'da asılıp bırakıldığında hangisi gibi dengede kalabilir? Bakıyorum. Bu levhanın kütle merkezi burada, bununki burada. Sanki kalabilir gibi. Hayır. Şunun etrafı dönebilir, doğru mu bu adam? Bu adam döner aşağı doğru düşer, bakın dikkat şu. Dolayısıyla buna bakıyorum. Şu adamın kütle merkezi burada. Bunun kütle merkezi bakın kenar ortay verilmiş. Kenar ortay üzerinde. Dolayısıyla bunun K'ya göre torku 0 ama bu var. Yine kalamaz. Buna geldim. Bu adamlar şu sanki kalacakmış gibi duruyor. Bu da kalacakmış gibi duruyor. Fakat niye kalamıyor? Şu alttaki şu kırmızı levhamız L etrafında dönebildiği için bu noktaya göre tork aldığımda bu adamın torku var. Dengede yine kalamaz arkadaşlar. Dengede yine kalamaz arkadaşlar. Birazcık kaydırdık şeklinde arkadaşlar şöyle. Evet, şekli yakalayamadım maalesef. Tekrar silip bir daha yapayım arkadaşlarım. Şeklimiz kaydı. Şöyle tutup kulağına şuraya getirelim. Evet. Evet, kalemimizi aldık. Tekrarlıyoruz. Şu menteşe olduğunda ne yapmaz? Bu dengede kalamaz. Şurada menteşe olduğu için bakın bu dengede kalamaz. Bu kalabiliyor fakat bu kalamaz bu sefer. Niye? Çünkü ipe göre bunun torku yok fakat bunun torku var. Şuraya bakıyorum. Bu adamın ipe göre torku yok fakat bu adamın tamam bu şekilde kalabilir. Fakat şu ipe göre tork aldığımda şunun sağa doğru, saat yönünün tersi torku varken bu tarafa doğru bir tork verilmemiş. Dolayısıyla bu da kalamaz. Tekrarlıyoruz bakın dikkat, burası çok güzel bir soru. Şu önce birazcık yamuk arkadaşlarım hata yapabilirler. Şu adamın kütle merkezi burada olduğu için şu ipe göre bakın inceleyeceğim. Şu ipe göre yani L'ye göre bu adam dengede kalır fakat K'nın olduğu ipe göre bunun saat yönünün tersinde bir torku var. Bunun torku 0. Bana bu tarafa bir tork lazım. O zaman bu da kalamaz. Geldik buraya. Bunun tahmini kütle merkezi bakın yamuk bu tarafta. Bunun da kütle merkezi burada. Şimdi L'den geçebilmiş mi? Geçmiş kalır. O zaman dikkat K'ya bakıyorum. K'ya göre bu adamın torku da şu an torku olabilir mi? Evet olabilir. Cevabımız E şıkkı. Belki de en orijinal sorudan bir tanesi dikkat. Dikkat, dikkat arkadaşlar. Bu soru güzel bir soru. Evet. Geldik buraya. Birbirine yapıştırılmış eşit hacimli kendisinde türdeş X ve Y. Yani bu X'in kütle merkezi burası, Y'nin kütle merkezi burası. İkisini çizdiğim anda kütle merkezi bu kırmızı çizgi üzerinde olmalı. Bir de ne olmalı? Kütle merkezi daima ipin hizasında olmalı. Yani bu sistemin kütle merkezi arkadaşlar tam şu nokta bakın dikkat. Yani sistemin kütle merkezi veya ağırlık merkezi M demiş yanlıştır arkadaşlar. Buna dikkat. Sistemin kütle merkezi M değildir. M ile L arasında hatta M'ye daha yakındır arkadaşlar.
X'in ağırlığı Y'ninkinin iki katı. Bakalım. Şuradan aşağı doğru X'in ağırlığı varken şuradan aşağı doğru Y'nin ağırlığı var. İpe göre tork alacağım arkadaşlar. İpe göre tork alırken ne yapıyorum? Şu uzaklığa bakıyorum. Ben bu uzaklığa 1 dersem şu uzaklık ne yapar? 2 olur. Dolayısıyla Gx çarpı 1 eşittir Gy çarpı 2 olur. Yani kesinlikle X'in ağırlığı Y'nin ağırlığından daha büyük olur. Sistemin ağırlık merkezi yani kütle merkezi ML arasındadır. Doğrudur. Cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Dikkat. Güzel bir soru. Herkes hemen M diyor. Değil. Ne yapıyorum? Her bir parçanın kütle merkezini gösterip birleştiriyorum. Doğru çiziyorum. İpin de hizasını çakıştırayım. Ne yapıyor bana? Kütle merkezini veriyor bana. Şimdi bakıyorum arkadaşlar burada. Şuradan Y'nin ve Z'ninki var. Hem Y ağırlığı hem de Z ağırlığı. Buradan da X'in ağırlığı var. Şekilde verilene göre şu uzaklık bu uzaklığa eşit. Yani X'in ağırlığı eşittir Y'nin ağırlığı artı Z'nin ağırlığı. Şu şekilde bakıyorum. Burada X'in ağırlığı var. Burada bu sefer kim var? Z ile T'nin ağırlığı var. Yine uzaklıklar birbirine eşit. X eşittir Z artı T ise bu iki denklemden 1, X kesinlikle Z'den, X kesinlikle T'den, X kesinlikle Y'den büyük. İkincisi bakın, Z'ler burada ortak olmasına rağmen ne yapmış? Y ile T kalmış. O zaman eşitlikler aynıysa yani Y artı Z eşittir Z artı T ise Y kesinlikle Z, Y kesinlikle Z değil. Y kesinlikle neydi? T'ye eşit olacak. Öncüllere bakıyorum. 1. X'in kütlesi Y'ninkinden büyüktür. X hepsinden büyük. Doğru. T'nin kütlesi Z'ninkinden büyüktür. Bakın böyle bir şey bulamadım. Y'nin kütlesi T'ninkine eşittir. Doğru. Bunu da buldum. Cevap 1 ve 3 E şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz gençler. Evet, geldik buraya. Bu çıkmış bir soru diyor ki bir nolu parça kesilip 2'nin üstüne yapıştırılmış. Buna göre nasıl dengede kalır? Şimdi bakıyorum. Çıkan parçanın ağırlık kuvveti yukarı yönlü, eklenen iki aşağı yönlü olduğundan O'ya göre bu adam ne yapar? Biraz dönecek. Şuna bakalım. Çıkan, eklenen dengede kalamaz, döner. Çıkan, eklenen O'ya göre döner. Bakın dönme yönlerini çiziyorum. Çıkan, eklenen. Eklenen O'ya göre tork ama çıkanın var yine biraz dönecek.
Çıkan, bakın torku sıfır O'ya göre eklenen. Bu tarafa doğru dönecek. Fakat burada çıkan ve eklenen O'ya göre bu adamın tork yönü ve büyüklüğü ile bu adamın tork yönü, tork yönleri zıt, büyüklükleri birbirine eşit olduğundan dolayı A şıkkı gibi dengede kalabilir. Tekrarlıyorum. Şöyle bir cisim var. Çıkan parça burada, eklenen parça burada. Kütle merkezi O ise O'da çakılmış ya dikkat. Çıkanın torku ile eklenen torku bu saat yönü tersinde, bu saat yönünde uzaklıklarda aynı olduğundan dolayı torkların büyüklüğü birbirine eşit. Dolayısıyla ne yapar? Yönler ise sıfırlar ve A şıkkı gibi dengede kalır. Çok güzel bir soru bakın bu ÖSYM'nin. Dikkat. Tek tek gösterdik. Zaten niye B, C, D ve E'nin olamadığını gördük. Geldik buraya. Şekildeki gibi sistem dengedeymiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Buradan aşağı doğru K var. Buradan aşağı doğru L var. Buradan aşağı doğru N var. Burada da M var. Bunlar ne yapıyor? Türdeşmiş. Şimdi M'nin ipe göre bakın. İpin olduğu yere göre tork alıyorum. İpe göre torku sıfır. Dolayısıyla şöyle çizdiğim anda 1, 1, biraz da 1 ise L çarpı 1 artı K çarpı 2 eşittir. N çarpı burası da 1 olur. Bakın tekrarlıyorum. Şuraya ben 1, 1, 1, 1 dedim. Dolayısıyla N eşittir 2 tane K artı L olacak. Bu mantığa göre N kesinlikle L'den, N kesinlikle K'dan daha büyük. Bunun dışındaki her şey olabilir ama bu ikisinin yani N'in L'ye, N'in K'ya eşit olma ihtimali yok. Bakıyorum K ile L eşit olabilir. K ile M eşit olabilir. L ile N, L ile N'nin eşit olma ihtimali yok. Doğru cevap bulduk. Ama devam edelim. L ile M, M'nin büyüklüğü belli değil olabilir. M ile N yine bakın olabilir. Birçok şey olabilir ama kesinlikle ne? L'miz N'den küçük ama bu eşit demiş. Cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Geçtik. Diyor ki şekildeki gibi düzgün türdeş bir ne var? Levha var. Buna göre T1 bölü T2. Burada herkes farklı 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 çözüm yapabilir. Ama en kısa ve en güzel yolu ben şu şekilde 4 tane özdeş kareye böldüm mü bu büyük kareye bakın dikkat şöyle. Görebildik mi? Bakın. Burada 5 kare oldu, doğru mu? Şimdi bakın şu Taramış olduğum mavi ile taradığım toplam 4 kalenin ikisi buraya düşer, ikisi buraya düşer. Eşit paylaşılır tam orta olsun. Fakat şu yeşille taradığım, yeşil ile taradığım bu ağırlık ise arkadaşlar, dikkat burası çok önemli. Tam ağırlık merkezi buradan olduğu için sadece etkisi buna var. Tekrarlıyoruz. Bu adamın şu yeşilin sadece etkisi var. Yani ben bir ipe cisim olsun, şöyle bir çubuk olsun. Bu çubukta ip var. Tamam, şöyle bağlamış olsun. Şuraya ne bağlarsam bağlayayım bunu etkilemez. Buraya ne kadar eklersen ekleyeyim bunu yapmaz, etkilenmez. T2 etkilenmez. Sadece kim etkilenir? T1 etkilenir. Ha, tersi de bakın dikkat. Tabii ki tersi de var. Şuraya bağlarsam bu sefer T1 etkilenmez, T2 etkilenir. Dolayısıyla T1'in büyüklüğü 3, T2'nin büyüklüğü 2. Bunu bir sürü yöntemle yapan arkadaşlar olabilir. Her birini tek tek yaptığı yapanlar olabilir. Veya işte şuradan 4 tane ağırlık vardır. Buradan bir tane ağırlık vardır. Buraya göre tork alır. Sonra buraya göre tork alır bulabilir ama bu en basit, en kısa, en kestirme yolu. Geçtik buraya. Evet, bu tip soruda çok arkadaşımız hata yapıyor. Soruyu okumuyor çünkü bakın. Ne diyor? Telden kesilmiş. Yani aslında bunlar bir çember. Çemberde ne alır ağırlık yerine? 2 pi r, yani uzunluk alınır. Şu adamın ağırlığı buradan eğer bakın R çarpı R olsun. Böyle var ya. G ise arkadaşlar şu adamın ağırlığı da G çıkar. Şu büyük bakın şu kırmızı ile çizdiklerim bakın. G'ler bunlar. Bunun ağırlığı G. Bunun ağırlığı da G arkadaşlar. Sonra şu adamın, şu büyüğün ağırlığını çizeyim. Bakın dikkat, onu da tam göstereceğim. Mavi ile çizdiğim çember. Bakın dikkat, bunlar çember. Çemberin ağırlığı buradan 2G var. Şimdi ben kolaylık olsun diye şu G ile bu G ne yapar? Tam ortada buluşur. Eşit olduğu için şuradan 2G oldu ve artık bunlar ne yapmış oldu? Gitmiş oldu. Buna göre artık sistemde kim kaldı arkadaşlar? Burada bir 2G var, burada bir 2G var. Eşit ise bileşkemiz tam ortada. Yani ne yapar? M noktasında buluşur. Burada herkes daire veya küre gibi düşünüyor. Telden diyor bak kesilmişse bunların her birisi ne? Arkadaşlar birer çemberdir arkadaşlar. Birer çemberdir arkadaşlar. İnşallah anlamışsınız arkadaşlarım. Bitti. Bunları lütfen iyi şekilde dinleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. İyi dersler diyoruz gençler size. Hayırlı günler.